Bakanımız Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat'a bırakıyoruz. Buyurunuz efendim.
Ticaret Bakanlığımız ile Afrika Birliği Komisyonu işbirliğinde ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu D E I K organizasyonunda gerçekleştirdiğimiz dördüncü Türkiye-Afrika Ekonomi ve İş Forumu vesilesiyle bir arada bulunuyoruz. Öğleden önce Türkiye-Afrika Ekonomi ve Ticaret İş Forumu'nun bakanlar toplantısını gerçekleştirdik. Değişik sektörlerdeki panellerimiz başladı ve iş insanları arasında da iş görüşmeleri, ikili temaslar yapılıyor. Şimdi biraz sonra bakanlar toplantısının nihai ortak bildirisini Afrika Birliği Komisyon üyesi Sayın Muchanga paylaşacak. Yarın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Afrika Birliği Dönem Başkanı Komorlar Cumhurbaşkanı Sayın Azali Asumani'nin de onurlandıracağı kapanış oturumun ile birlikte Türkiye-Afrika dördüncü Ekonomi İş Forumu'na yirmi dört bakan ve bakan yardımcısı, yirmi iki ülkenin üst düzey temsilcileri ve toplam üç bin dokuz yüz Afrikalı ve Türk iş insanları bir araya gelmiştir. Bu iki gün boyunca yapılacak görüşmelerde Türkiye ile Afrika ülkeleri arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin mevcut durumu ve yeni işbirlikleri ele alınacak. iki bin on altı yılında başlatılan bu forumun dördüncüsüne İstanbul'da ev sahipliği yapmaktan Türkiye Cumhuriyeti adına büyük bir onur duyuyoruz. Değerli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye olarak Afrika kıtasındaki bütün ülkeler ile ilişkilere çok büyük önem atfediyoruz. Bu çerçevede bundan yirmi yıl önce iki bin üç yılında hükümetimizin başlattığı Afrika ülkeleriyle ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi stratejisi her boyutuyla güçlü bir şekilde uygulanmaktadır. Burada Afrika kıtasının tamamı ile ekonomik ve ticari ilişkilerimizi dengeli, karşılıklı kazan kazan prensibiyle geliştirmeyi hedeflemiştik.
Bu çerçevede iki bin üç yılında Türkiye'nin Afrika ile toplam dış ticareti sadece beş milyar dört yüz milyon dolar idi. Aradan geçen yirmi yılda iki bin iki, iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle toplam ticaretimizin kırk milyar yedi yüz milyon dolara ulaşmasını memnunlukla, e, karşılıyoruz. Afrika stratejimizin uygulandığı bu yirmi yıl içinde Afrika kıtasındaki ticaretimiz tam yedi buçuk kat artarken Sahra altı bölgesi ülkeleri ile ticaretimizde on bir virgül üç kat bir artış meydana gelmiştir. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bugün Afrika'daki Türk yatırımlarının toplamı on milyar dolara ulaştı ve yatırımcılarımız Afrika'da yüz binlerce kişiye iş imkanları sağlamakta ve yatırım yaptıkları ülkelerin ekonomik kalkınmasına büyük katkılar sunmaktadırlar. Ayrıca Türk müteahhitlik firmaları Afrika kıtasında bugüne kadar bin sekiz yüz altmış dört projeyi tamamlayarak seksen beş buçuk milyar dolarlık altyapı ve üst yapı yatırımlarını başarıyla tamamlamışlar ve iş yaptıkları ülkelerin altyapı, ulaştırma ve üst yapılarının gelişmesine katkıda bulunmuşlardır. Afrika ülkeleriyle ilişkilerimizi güçlendirmek adına Türkiye'nin iki bin ikide sadece on iki ülkede büyükelçiliği varken bugün büyükelçilik sayısı kırk dörde yükselmiştir. Ticaret müşavirliklerimizin sayısını da otuz ikiye yükseltmiş bulunuyoruz. Milli Havayolu şirketimiz Türk Hava Yolları Afrika kıtasında altmış iki farklı noktaya uçuşlar gerçekleştirerek hem Türkiye ile Afrika ülkeleri arasındaki ulaşım ve ticareti kolaylaştırmakta hem de Afrika ülkelerinin başka ülkelere de dünyaya açılımına, e, yardımcı olmaktadır.